Arkadaşlar merhaba, ben ismetrg. Bugün Örümcek Adam vs Doktor Ahtapot şans blokları yarışı yapacağız. Bakın burada Örümcek Adam şans blokları var. Bunları ben aldım. Burada da Doktor Ahtapot şans blokları var arkadaşlar. Selam de bunları aldım. Şimdi yarış başlıyor. Hazır mısın?
Hazırım birader, göreceksin ben kazanacağım. Ahtapot benim en sevdiğim hayvan.
Ne? Ahtapot en sevdiğin hayvan mı? Allah Allah, bayağı ilginçmiş arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. 3, 2, 1 başladı arkadaşlar. Örümcek Adam her zaman kazanır. Ben kazanacağım. Tamamdır, obsidyen çıktım. Hızlı bir şekilde koşalım arkadaşlar. Oo, bana güzel şeyler çıkıyor. Bakın altın elma falan çıktı. Şunların hepsini alalım arkadaşlar. Bir tane de böyle bir şans bloğu çıktı. Bunu açalım bakalım. Bundan ne çıkacak? Bundan da bir sürü <laughs> resim çıktı ya. Selam. Neyse çabuk olmamız gerekiyor. Yarış devam ediyor arkadaşlar. Bu ne ya? Bunlar ne işe yarayacak yani? Hiçbir şey anlamadım. Galiba şu an ben öndeyim arkadaşlar. Örümcek adamın gücünü gösteriyorum. Oo, bakın bir sürü maden çıktı. Tamamdır. Şunları hemen şöyle yapalım. Altın elmam bile var.
Nasıl yani? Altın elma mı? Çok şanslısın birader.
Aha, tabii selam, ne sandın ya? Altın elma bile var arkadaşlar. Yine birazcık daha şunlardan alalım arkadaşlar. Maden falan çıktı. Tamamdır. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Şu an öndeyiz yani ama Selami hemen arkamızdan geliyor. Hadi bakalım. Oo.
Geliyorum birader, hemen arkandayım. Doktor Ahtapot'un gücünü göstereceğim. İşte bu. Kılıç çıktı.
Selami anca gelirsin ya. Ben burada gereksiz eşyaları boşaltıyorum.
Olamaz. Hayır ya. Gerçekten anca geleceğim. Şuna bakın arkadaşlar. Zombi çıktı. Ben çok şanslıyım ya. Bunlarla nasıl savaşacağım birader, yardım et.
Selam, ne yapıyorsun? Zombileri buraya getirmem. Kendin savaş ya. Şuna bakın arkadaşlar, bir sürü zombi getiriyor.
Olamaz birader. Çok kalabalıklar. Hepsiyle savaşamam. Öleceğim.
Zombiler gelmeden ben hemen kaçayım regalisi. İşte bu, ben öndeyim. Aa, olamaz. Öldüm ya. Selami'ye dalga geçerken ben öldüm regalisi. İnanmıyorum. Koşuyorum tekrardan. Selami neredesin?
Hayır. Birader ben de aşağı düştüm zombilerle birlikte savaşayım derken.
Oh be, iyi ki aşağı düştü arkadaşlar Selami'de. Yoksa işim biterdi. Şuna bakın ya. Tam lavların üstüne TNT patladı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım, tekrar öndeyim galiba. Ben bir dakika. Olamaz, zombiler çıktı bana da. Selami ben de çok şanslıyım kardeşim.
İşte bu birader. Öleceksin, ben öne geçeceğim. Canıma değsin birader. Benle dalga geçiyordun. Şimdi şanslı olma sırası bende. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. İki tane kılıcım oldu. Ne yapacağım ben bunu?
Selami bir tanesini bana verebilirsin. Benim hiç kılıcım yok. Zombilerle savaşamıyorum.
Üzgünüm birader, vermeyeceğim. Haha, zırhım bile oldu yani. Neyse al birader, bir tane taş kılıç atıyorum sana. Acıdım yani, bak senin iyi bir arkadaşınım. Oo, Regalis şuna bakın. Büyülü altın elma da çıktı. Sakın bunu İsmet'e söylemeyin. En sonunda kapışacağız arkadaşlar ve ben kazanacağım. Haha, elmaslar çıktı birader. İnanmıyorum, çok şanslı olmaya başladım ya. Nasıl böyle bir şey oldu anlayamadım. Bir dakika. Aa, bunu çıkartamıyorum arkadaşlar nedense. Neyse şunları da kıralım bakalım. Oo arkadaşlar çabuk olalım yani. Çok iyi gidiyoruz.
Doktor Ahtapot'un gücünü gösteriyorum.
Regalesi çok geride kaldım. Acele etmem lazım. Selami ilk defa kazanacak gibi. Bir dakika. Oo, harbiden bana buraya kılıç bırakmış. Kılıç için teşekkür ederim yani. Tahta kılıcım vardı ama şunu atayım şöyle arkadaşlar.
Birader bekliyorum bak sen hadi. Bir türlü gelemedin. Zırhıma bak. Beğendin mi?
İnanmıyorum Selami, bu zırh ne böyle? Full elmas zırh olmuşsun.
Evet birader, yapışkan bir don vardı, demir pantolon. Çıkarttım sonunda.
Bana versene Selami fazladan demir donun varsa. Benim hiç zırhım yok.
Yok ya birader, kılıç da verdim, zırh da vereyim, olmaz.
Olmaz mı? Ha, o zaman sen bilirsin, ben beklemeyeceğim. Bir dakika. Aa, arkadaşlar Bob çıktı, bir dakika. Bununla savaşmadan kaçabilirsem şöyle kaçayım arkadaşlar. Selami savaşsın yani, işte bu. Hadi görüşürüz Selami. Ben kaçıyorum. Sen Bob'la uğraş.
Ne yapıyorsun ya? Ben mi savaşacağım bu zombiyle?
Evet Selami, sen savaşacaksın kardeşim, hadi görüşürüz. Ben de hemen şu demir zırhları gireyim arkadaşlar. Demir zırhım oldum. Bir dakika, şu parkur yapabilecek miyiz bakalım. Yapamadık arkadaşlar, öldük yine ya, hayır.
Beni zombiyle bırakırsan böyle ölürsün işte birader. Canıma değsin. <laughs> Haha, ben tekrardan öne geçtim arkadaşlar. Bakın örümcek adam şans blokları da çıktı. Hemen şunu da kıralım bakalım. Olmaz. TNT çıktı regalisi. Hayır ölmeyeceğim. Oh, son anda kurtuldum ya. Birader örümcek adam şans blokları çok kötü.
Evet Selami sorma ya. Hep kötü şeyler çıkıyor. TNT çıkıyor. Zombi çıkıyor. Bıktım artık. Geliyorum tekrardan ama ben öne geçeceğim.
Hayır birader, öne geçemeyeceksin. Ben kazanacağım. Arkadaşlar Ender Pearl vardı. Hemen onu kullanacağım yani. Bakın bir dakika. <laughs> Parkurda böyle kolayca yaptım. Doktor Ahtapot'un gücünü gösteriyorum arkadaşlar. Birader sen Örümcek Adam'ın yeni filmini izledin mi?
Evet Selami, izledim. Güzeldi bayağı ya. 3 tane örümcek adam da geldi. Sen beğendin mi?
Evet birader, ben de beğendim. Doktor Ahtapot da vardı. Onu da çok sevdim. Arkadaşlar yine bir sürü demir zırh falan çıkıp duruyor ya. <laughs> Kesin bu yarışı ben kazandım arkadaşlar. Sonunda kapışacağız yani. Onda da ben kazanacağım. Hadi bakalım şuradan zıplayalım şöyle. Ben öndeyim birader. Yakalayamayacaksın beni. Aa, Creeper çıktı birader. Aa!
Ve Selami öldü arkadaşlar. Şimdi benim için bir şans geldi. Hemen bu parkuru yapacağım ve hızlı bir şekilde birinci olacağım regalesi. Tamamdır, bu sefer yaptım. Hadi örümcek adam şans blokları, güzel bir şey çıksın. <laughs> Bebek İsmet RG çıktı. Selami baba oldum.
Birader sen zaten babasın. Bebek RG var.
Aa doğru arkadaşlar, zaten babayım yani. Uzun zamandır bebek RG'yi görmüyorum. Unuttum arkadaşlar.
Çok kötü bir babasın birader sen ya. Senin gibi bir babam olsun istemezdim.
Selami sus ya sus. Ne yapayım yani, iş güçten bebek RG'yi göremiyoruz arkadaşlar. Neyse şu an öndeyim yani, bu şekilde gideceğim ve RG'nin gücünü göstereceğim. Galiba Selami'nin patladığı yere geldik arkadaşlar. Burada Creeper'la patlamış Selami. Oo, güzel güzel iksirler çıktı arkadaşlar. Bunlar işime yarayabilir. Hadi bakalım, şu an öndeyim arkadaşlar. Bu sefer bir daha ölmeyeceğim ve ben kazanacağım. Kazanmam lazım. Gördüğünüz gibi zırhlarım da bayağı bir iyileşti. Selami hiç şansın yok. RG her zaman kazanır. Bakalım yapabilecek miyiz? Tamamdır. İlkini geçtim arkadaşlar. İkincisini de geçtim ve RG'nin gücünü gösterdim. İşte bu. Selami hiç ölmek yok bundan sonra kardeşim. Ben kazanacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir sürü şans bloğu var. Yine bebek RG çıktı. Bebek İsmet RG çıktı arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Yaratık var RG ailesi. Hadi bakalım Selami'nin verdiği kılıçla belki öldürebilirim. Hadi.
Birader yazıklar olsun. Ben sana yardım ettim, kılıç verdim. Sen hiçbir şey yapmıyorsun bana.
Tamam Selam, tamam bir dakika şunu öldüreyim, belki ben de seni beklerim burada birazcık ama öleceğim arkadaşlar. Hayır, öldüm işte ya. Al Selam, öne geçtin.
Teşekkür ederim. Ölmen çok iyi oldu.
Ya niye teşekkür ediyorsun? Bilerek ölmedim ki. Neredesin sen şimdi?
Birader hemen arkandaydım. Senin öldüğün yere geldim. Bebek İsmet RG'nin yanındayım. Arkadaşlar kesin ben kazanacağım. Ha bismillah, bu neydi ya? Çok korktum valla. Çabuk olmam lazım arkadaşlar. Şunları kıralım yani. Burada kırmam gereken bir sürü şans bloğu var. Bir dakika, bunlar canavar mı ya? Ne bunlar arkadaşlar? Kaçıyorum ben. <laughs> Allah'ım çok korktum. Birader değişik bir şey çıktı. Dikkat et onlara.
Of Selami, neye dikkat edeyim ya? Zaten çok geride kaldım. Koşuyorum. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde yetişeceğim sana.
Hadi bakalım birader, daha hızlı koş. <laughs> Örümcek adam gibi ağ atmaya çalış.
Çok komiksin vallahi Selami. Aa, nereye atacağım? Ben örümcek adam değilim ki.
Doğru birader, unutmuşum ya seni, bir an örümcek adam sandım. Arkadaşlar şuna bakın ya, bir sürü gereksiz eşya aldı. Şunları birazcık boşaltayım şöyle. Hadi bakalım tekrardan kırmaya başlayacağım arkadaşlar. Oo, az kalsın creeper geliyordu. Vallahi çok korktum. Hayır birader, aşağı düşüyorum.
İşte bu. Tekrardan öne geçtim regalesi. Hemen hızlı bir şekilde koşayım. Ne olur bu sefer ölmeyeyim arkadaşlar ya. Bir dakika ha. Değişik değişik sesler geliyor arkadaşlar. Bunlar ne ya? Aa, arkadaşlar bir şey saldırıyor bana.
Birader demiştim sana, değişik bir şey var orada. Dikkat et onlara diye.
Ya Selami ne çıkartmışsın sen böyle, manyak mısın? Ben bunlara nasıl dikkat edeyim arkadaşlar? Bir dakika kaçmam lazım arkadaşlar. Kendime şöyle bir iksir kullanayım. Ah tamamdır. Canım yenilendi arkadaşlar. Bunlar ne ya böyle? Selami çok kötü şeyler çıkartmış arkadaşlar. Bir dakika. Şans bloklarının hepsini kırmam lazım. Yoksa ilerleyemem regalesi. Bütün örümcek adam şans bloklarını hızlı bir şekilde kırıyorum. Olamaz. Cadı çıktı bir de ya. Çok şanslısın. Gel buraya cadı. İşini bitireceğim senin. Beni asla öldüremeyeceksin. Tamamdır arkadaşlar, cadıyı kırdık yani. Oradaki şeylere dikkat edelim. Bayağı değişik bir şey fırlatıyorlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde kırıyoruz regalesi. Oo işte bu. Oklaya çıktı. Bunları da aldım ve ben gidiyorum abi. Hadi görüşürüz. Devam edebiliriz. Baksanıza ya, daha kırmam gereken bir sürü şans bloğu var arkadaşlar. Hemen kıralım şunları Selami gelmeden.
Geliyorum birader, pes etmeyeceğim.
Selami pes etmezsen etme yani. Ben kazanacağım kardeşim, tamamdır. Ölmeden buraya da geçtik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi çok efsane bir bölüme geldik arkadaşlar. Kendimize hemen buradan kanat alıyoruz yani. Bu kanatları takıyoruz ve uçuyoruz regalesi. İşte bu. Hadi görüşürüz Selami. Ben öne geçtim arkadaşlar. Bir dakika düşmeden şöyle hızlı bir şekilde yapalım regalesi ve tamamdır. Burada bir checkpoint alacağım arkadaşlar. Öldükten sonra orada doğacağım diyecektim ve öldüm bile. Evet gördüğünüz gibi tekrardan burada doğdum arkadaşlar. Artık en baştan başlamayacağım. Hızlı bir şekilde yapalım bakalım şunları da. Selami çok az kaldı.
Hayır birader, geliyorum. Bekle ne olur.
Yok ya, niye bekleyeyim? Manyak mısın? Niye bekleyeceğim, Allah Allah. Hemen hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Artık son şeyler yani. Bunları da ölmeden geçersem birinci tamamlayacağım arkadaşlar. Ama şöyle güzel bir zırh çıkarsa kapışmada işime yarayabilir yani. Zırhım ve kılıcım çok iyi değil. Bir dakika olamaz arkadaşlar. Bob çıktı. Zombi Bob çıktı. Bir dakika şöyle ona iksir fırlatacağım arkadaşlar ve işini bitireceğim. Geber Bob. İşini bitireceğim. Geber. Gebersene ya. Ölmüyor arkadaşlar. Aa, bir dakika olamaz. Bunlar bana saldıracak şimdi. Regalis ölecek miyim yoksa?
Hadi birader ne olur öl ya, ben kazanayım.
Ölmeyeceğim Selami, ölmeyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, iksir kullanayım yani şöyle kendime. İşte bu. Gelin buraya. Gerekirse hepinizi öldürürüm yani.
Tüm iksirlerimi kullanıyorum artık arkadaşlar kazanmak için. Bir dakika. Oo, bir sürü şey çıktı ya. Şuna bakın, envanterim falan kayboldu arkadaşlar. Ne oluyor? Çok manyak şeyler oluyor şu an. Ne olduğunu anlamadım. Neyse ben hemen parkur yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuna bakın yani. Çarpıldım resmen. Şunları da hızlı bir şekilde kıralım şöyle. Yarışı tamamlayacağım arkadaşlar ve ben kazanacağım. Çok az kaldı Selami.
Ne olur öl ya. Ne olur öl artık.
Oo işte bu arkadaşlar, büyülü altın elma da çıktı, tamamdır. Envanterim düzeldi galiba. Büyülü altın elma çıktı arkadaşlar. Kapışmayı da ben kazanacağım. Son şans bloğunu da kırdım ve işte bu. Hemen şimdi burayı yapmam gerekiyor. Hadi çok az kaldı. Başarabilirim arkadaşlar, ben kazanacağım. Tamam, tek yapmam gereken suya atlamak arkadaşlar. Hadi bakalım ve işte bu. Aa, atlayamadım ama olsun yani, ölmedim arkadaşlar ve yarışı bitiriyorum. İşte bu. Ben kazandım arkadaşlar.
Hayır birader ya. Nasıl olur böyle bir şey?
Üzgünüm Selami. Sen kaybettin. Şimdi kardeşim kapışma zamanı. Hadi gel Selami. Neredesin? Savaşalım seninle.
Birader yarışı kaybettim ama savaşı ben kazanacağım. Gel buraya.
Oo şuna bakın, Regalis tam oradan ok atıyor yani. Hemen şöyle büyülü altın elma yiyelim. Selami hiç şansın yok kardeşim. İşini bitireceğim. Savaşmayı da ben kazanacağım arkadaşlar. Yarışı da ben kazandım. Şöyle bir ok manyağı yapalım Selami. Al bakalım al.
Yeter. Adam sen kılıçla gel. İşini bitireceğim birader. Ben kazanacağım. İşim bitti. Aa, aşağı düşeceğim. Dur birader.
<laughs> Selam, tamam bekle. Seni şimdi bir iksir atayım da aklın başına gelsin. Al bakalım. Bunlar baya kötü bir iksir arkadaşlar. Bir dakika. Aa, her taraf patladı.
Aa, birader yanıyorum, ne yaptın?
Gel buraya Selami. İşim bitti. Ben kazanacağım kardeşim. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Hadi öl artık. Ölmüyor arkadaşlar ve işte bu. Öldü.
Aa birader olamaz ya. İksirlerin çok güçlüymüş.
Evet Selami, ne sandın ya? Manyak iksirlerim vardı arkadaşlar. Regales'im bu videonun da sonuna geldik. Örümcek Adam vs Doktor Ahtapot şans blokları yarışı yaptık. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanında iki tane video çıktı. Onlar da çok güzel videolar. Lütfen yanında çıkan videoları da izleyin. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.